G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizlerle. Evren, hoş geldin.
Merhaba Güzem, iyi yayınlar diliyorum, hoş bulduk.
E, ne geldi de benim göremediğim bankalar şu an ralli yapıyor. Sen izah edersen çok sevinirim. Enflasyona mı sevindiler? E, faiz indirimi kesin mi olacak bu enflasyondan sonra?
E, faiz indirimi şu an zaten fiyatlarda. E, aslında hani tek bir ayın faiz indirimi e, fiyatlara girmesi, tek, tek bir aylık faiz <clears throat> affedersiniz. Tek bir aylık faiz indiriminin fiyatlara girmesiyle tetiklenecek bir ralliden bahsedemeyiz. Çünkü orada süre, süre gelen e, seyir daha önemli olacak. Yani Aralık'ta mı ilk faiz indirimi oldu, Ocak'ta mıdan ziyade iki bin yirmi beşin kalan ayları boyunca her ay ne kadarlık bir e, faiz indirim e, patikasının fiyatlandığı çok daha önemli olacak. O patikanın da aslında tezat biçimde yukarı geldiğini, yani faiz indirim e, fiyatlamasının bir tık e, hafiflediğini görüyoruz. Eskiden fiyatlandığı kadar, e, yani yakın geçmişte fiyatlandığı kadar e, fazla faiz indirimi olmayacağını e, görüyoruz. Buna rağmen e, hisseler neden rally ediyor? Birkaç sebep var. E, bir, bu süreç yeniden artık radara girmiş durumda. Yabancı ağırlığı e, oldukça hafifti. Orada pozisyonlanma başlıyor olabilir. E, bir miktar koşullarda faiz indirimiyle beraber e, reel sektörü ve bankacılık karlarını destekleyecek adımların da atılacağı, yani faiz kararı dışında adımların da atılacağı e, fiyatlanıyor olabilir. Küresel risk algılarında e, bir, bir nebze gevşeme var. Euro dolar paritesi o geçen haftaki düşüşlerden e, tekrar yukarı geldi. E, biraz daha e, bu işte Amerikan başkanlığında Trump'ın altındaki e, ticaret savaşları beklentilerine dair bu endişelerin törpülendiğini görüyoruz. Bunların gecikmeli yansıması olabilir. Yani birkaç farklı sebebi olabilir. Ama yani özetle şöyle bağlayabilirim hisse senetlerindeki genel görüntüyü. O artık en kötünün, en dip noktaların geride kaldığı, bundan sonra artık yükselişe odaklanıldığı, yükselişin temposunun nasıl şekilleneceğinin anlaşılmaya çalıştığı bir, bir dönemdeyiz. Burada da dediğim gibi faiz fiyatlaması bunun için önemli olacak.
Evren, Merkez Bankası ne yapar? Ya da bu fiyatlama piyasadaki, yani piyasada fiyatlamalar içinde dedin ya faiz indirimini. Bunu bir kenara bırakalım. E ben senin görüşlerini merak ediyorum. Ne yapmalı diye sorayım. Yani bu enflasyona bakıp, tabii bir de daha Aralık enflasyonu var. Bir de ayın yirmi beş yirmi altısında asgari ücreti göreceğiz. Şimdi bunlardan yola çıkarak sence doğru karar ne faiz indirim patikası ile ilgili?
Bence faiz indirimi Aralık ayında yapılmamalı. Bunu açık şekilde ifade ediyorum. Çünkü zaten Aralık toplantısının tarihi yirmi altı Aralık. Ee, Perşembe gününe denk geliyor. Arada iki hafta, hafta, iki gün hafta sonu var. Yani yeni yıl kapanış, şey, iki bin yirmi dört kapanış kurları ve yeni yıl başlayana kadar arada sadece üç iş günü olacak. Bu üç iş günü yüzünden, üç iş günü önce bunu yetiştirmek için bir kapanış kurlarını görmeyeceğiz. İki, bildiğim kadarıyla yeniden değerleme oranı şu an ortalama üfe üzerinden belli oldu ama Cumhurbaşkanı'nın artı eksi elli, yüzde elli onu revize etme hakkı var. Onun olup olmayacağını göreceğiz.
E, asgari ücret tartışmaları büyük ihtimalle Ocak başında netleşecek. Yıl sonu kapanışında onu görmemiş olacağız. E, diğer bir takım döviz kurlarından etkilenen işte ithalde alınan katma değer vergisi dönüşümleri gibi bir takım dönüşümler var. Yani sene sonu kuru bekleyen. E, onları görmemiş olacağız. Yani birkaç tane böyle veri var. Üç iş günü erken bunu iki bin yirmi dörde sıkıştırmak için bu kadar yüzüp yüzüp kuyruğuna geldikten sonra acele etmeye bence hiç gerek yok. Kaldı ki bunu zaten finansal matematiği de fark etmez. Yani faiz indirimini işte atıyorum yüz elli baz puan, iki yüz baz puan bir indirim yapılacak diyelim. O, o da tamamen herkesin kendi ta- tahmini. Bu indirim bir ay önce mi oldu, bir ay sonra mı oldu? Bu indirgenmiş nakit akışlarında hiçbir varlık sınıfında ne hisse senedinde, ne tahvilde, ne para piyasası fon getirisinde kimsenin hayatını etkileyecek kadar büyük fark yaratmaz. Dolayısıyla bence naçizane görüşüm, acele etmeye gerek yok. İlk indirim için e, Ocak ayından önce bence naçizane yine düşünülmemeli. E, ondan sonra da enflasyon verisinin e, gidişatındaki alt detaylara bakılmalı. Şimdi bugünkü veride, açıklanan veride e, olumlu detaylar var. Hizmet enflasyonu gerileme emareleri var. Ama bir takım yapışkanlıklar hala devam ediyor. E, Aralık ayında pas geçersek faiz indirimini bir adet daha e, enflasyon verisi göreceğiz. Yani iki bin yirmi dördün kapanış Aralık sonu yıllık enflasyonu da görmüş olacağız. O da değerli bir bilgi. E, dolayısıyla orada fazladan bilgi alma şansımız var. E, yılbaşı ile beraber küresel sermaye akımlarının nasıl şekillendiğine odaklanacağız. Jeopolitik gelişmeler şu an çok e, ısınmış, sıcak durumda. Orada belki bir netleşme izlenebilir. E, Trump başkanlığı Ocak başında devralacak. Onun devralmasıyla beraber Amerika'daki sürecin resmiyete dökülmesi, işte başkanlık sürecinin o, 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 o netleşebilir. Yani pek çok fazla bir ay bekleyerek elde edeceğimiz çok fazla adet e, bilgi var. O sebeple bence Ocak ayından önce düşünülmemeli. E, ama dediğim gibi piyasa bu ay işte iki yüz baz puan civarında indirim yapılacağını fiyatlıyor. Ha, piyasa sürpriz de olabilir. Yani piyasa bir şeyi fiyatlıyor diye illa gerçekleşmek zorunda değil. Geçmişte çok örneği var. E, ama dediğim gibi ben bu ay e, pas geçilmesi gerektiğine inanıyorum.
Ee, peki bir diğer tartışma konusu da şu, diyelim ki bu ay pas geçmedi ve faizi indirdi ama sonra işte hem asgari ücret hem Ocak enflasyonu biraz ortamı bozdu ve ara verdi. İşte Şubat'ta yaptı ikincisini ya da Mart'ta yaptı. Bu daha olumsuz bir etki yaratır mı yoksa bizde hani özendiğim için de biraz soruyorum. Yani gelişmiş ülke merkez bankaları gibi böyle veri odaklı gitsek, e, faiz indirim döngüsü demek illa her ay indirilmeyecek anlamına geliyor, bunu özümsesek böyle bir dünya daha mı iyi olur?
E, yani matematik olarak hiçbir şey değişmez. Az önce dediğim gibi.
Hı hı.
E, ha Ocak'ta başlayıp her ay gitmiş, ha Aralık'ta başlamış, iki ayda bir yapmış, ikinci indirimi Şubat'ta yapmış. Bunların faiz matematiği çok çok az fark eder. E, yani kimsenin hayatında hiçbir değişiklik yaratmaz. Veri odaklı olması tabii ki çok arzu edilir. Senin de dediğin gibi paylaşıyorum o temennini. E, neticede piyasaya bir kere her şeyden önce Merkez Bankası söylemlerine veya işte e, ekonomi yönetiminin iki dudağı arasındaki söylemlere bakmadan kendisi öngörü yapabilme lüksü sağlar. E, bu fiyatlamada böyle bu şekilde öngörü net ve e, sağlıklı bir öngörüyle oluşuyorsa her şeyden önce oynaklık azalır. Bu da herkesin işine gelir. Bütün hem finansal piyasa katılımcıların hem bunun reel sektör yansımaları e, anlamında düşündüğümüzde herkesin işine gelir. Tabii ki dolayısıyla veri odaklı olması orada arzu edilir.
Verilerin güvenilirliğine dair soru işaretlerinin ortadan kalkması Merkez Bankası'nın veri odaklı ilerleyebilmesinin ön şartı. Sen de az önce ben yayına girmeden önce o konuya değiniyordun. Yani enflasyon verilerinin bir dönem mesela piyasaya güven aşılamadığı, işte güvensizlik yaratacak şekilde açıklandığı, pek çok kamuoyunda ve sosyal medyada tartışmaya gebe olduğunu, tartışmaya sebep olduğunu hepimiz zaten biliyoruz, hepimizin malumu. Hani bu gibi olayların yaşanmaması da tabii önemli. Merkez Bankası kararlarının veri odaklıya dönebilmesi için. O da tamamen zamanla aslında şekillenecek bir kredibilite. Şu an baktığımız zaman ben son dönemde enflasyona dahil, özellikle de enflasyon tarafında TÜİK'in açıkladığı verilerde tutarlılığın oldukça arttığını gözlemliyorum. Hatta şöyle ki geçen ay açıklanan enflasyon ve bu ay açıklanan, işte bugün açıklanan enflasyon verisinde geçmişteki birikimli farkların eritilmeye başlandığı bile algısı oluşuyor bende. Geçen ay giyim ortalama piyasa ortalamalarının ve mevsimsel ortalamalarının çok üzerinde bir artış sergilemişti. Sürprizin tek kaynağı giyimdi. Bu ay keza aynı şekilde beklentinin üzerine gelmesinin tek sebebi gıda fiyatları. Orada da bakıyorsunuz bence bugüne kadar gıdayı en doğru ve gerçekçi bize gösterge sunmuş olan Türk İş verisiyle arada yüzde beşe yakın fark var aylık. Yani toplamda düşündüğün zaman yüzde birin üzerinde yıl şeyi aylık enflasyon saptırdığı anlamına gelebilir. Ee, yani bu, bu gibi gelişmeler aslında TÜİK verilerinin artık öyle hani suni biçimde düşük olmadığı e, argümanını fazlasıyla bence destekliyor. Bunun devam etmesi lazım. Yani bir, biraz da buradan da süre kazanmamız lazım. E, politika yönlendirmesi bir de tabii hepsinin nihayetinde insanların algıları, beklentileri var. Şimdi bugün piyasaya sorduğunda iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon beklentisi kaç olur diye, e, beklentiniz kaç diye sorduğunda yüzde yirmi beş civarında bir işte yirmi yirmi beş arası, yani yirmi yirmi iki yirmi beş arası bir cevap veriyor piyasa katılımcıları genelde, ekonomistler, yani bu işin profesyonelleri, ben de dahil olmak üzere. Ee, ama bunu mesela hane halkına sorduğunda veya şirketlere sorduğunda çok daha uçuk yüksek rakamlar, yani daha çok yakın bir zamana kadar yüzde yetmişin üzerinde hala enflasyon beklentisi sunan hane halkı anketleri vardı. Yani yüzde enflasyonun iki bin yirmi beş sonunda yetmişin üzerinde olacağını söyleyebilmek için gerçekten konudan hiç alakan olmuyor olmam, olması lazım. Ee, bunda tabii kimseyi ben suçlamak için, töhmet altında bırakmak için söylemiyorum. Gayet normal. Yani sokaktaki vatandaştan çok iyi ekonomik değişkenleri çok iyi bilmesini, gidişata hakim olmasını bekleyemeyiz. O güveni, o şeyi yaratmak, oradaki o beklentiyi sağlıklı noktalara evirmek aslında ekonomi yönetiminin işi. Dolayısıyla bu da aslında zamanla alakalı. Yani orada da biraz zaman kazanması lazım. Yani hepsini bir araya koyduğumuzda hem veri odaklı olabilmek için de, hem beklentilerle tutarlı olabilmesi için de, hem de veri setinin kendi içindeki tutarlılığını düşündüğümüzde tamamı için bence acele etmeye gerek yok. Ee, başladıktan sonraki süreci şeffaflaştırarak arada kazanılan zamanda da bu senin dediğin gibi veri odaklıya döndürecek şekilde, yani bu iş bir iki yıl içinde bence çözülebilir. Çok kötümser değilim ama şu an bence acele etmemiz lazım.
Ee, Evren, şimdi MÜSİAD'ın işte yüzde yirmi beşi geçmemeli asgari ücret gibi açıklamaları var. Ee, yani ne diyeyim ben de bilemiyorum. Açıkçası çok da bir şey söylemek istemiyorum bu açıklamaya, tabii kendi görüşleri ama yani gıda enflasyonunun aylık yüzde beşi aştığı bir yerde, gelir dağılımının bu kadar bozulduğu bir yerde bu mümkün mü sence? Ee, ve bir yandan da tabii burada şöyle bir ince denge var. Merkez Bankası'nın enflasyonu kontrol ederken iş talep koşullarını da gözetmesi gerekiyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, baştaki açıklamayı duyamadım Güzem, sesin gelmiyordu. Asgari ücret açıklamasından mı bahsettin?
Evet, MÜSİAD yüzde yirmi beşi geçmemeli dedi.
Tamam.
Ne, ne düşünürsün bununla ilgili? Yani gıda enflasyonu da aylık yüzde beşi geçmişken nasıl olacak da bu kadar düşük bir asgari ücret zammıyla bu biz gelir dağılımındaki bozukluk ve düşük gelirliği koruyabileceğiz?
Evet. Yok, yani gelir adaletinin sağlanması enflasyonla mücadelenin aslında ön şartı. Orada herkes konuya şey diye bakıyor. Asgari ücrete zam yaptım, işte asgari ücretten geçişkenlik oldu, enflasyon yükseldi. Tam aksine e, toplumda zenginle fakirin arasındaki fark artarsa, işte orta orta gelir düzeyi diyelim, orta direk diyelim, orta direğin ağırlığı e, azalırsa bu aslında daha enflatiftir. E, çünkü bir, bir sürü verimlilik kaybına ve e, pek çok farklı fırsat kaybına, yani inovasyonun, yaratıcılığın kaybına kadar pek çok yere ucu uzanan ve nihayetinde ahlaksızlık yaratan, enflasyon ahlaksızlıktır sözünde temelinde olan konu aslında oradaki o e, gelir adaletsizliği durumu. Dolayısıyla bir kere o açıdan e, enflasyonla mücadelede bence e, şey alınmamalı. Yani kıstas çok fazla alınmamalı. Ampirik açıdan baktığımızda da aynısını söyleyebiliriz. Merkez Bankası'nın kendi resmi çalışması var bununla ilgili. iki bin yirmi üç yılının ilk veya ikinci enflasyon raporundaki kutulardan bir tanesi. İsteyen herkes internetten açıp bakabilir. Asgari ücret zammının enflasyon geçişkenliği çalışması. Ekonometrik bir model yüzde on civarında tahmin ediyor. Yani asgari ücrete yüzde otuz zam yaparsanız sene sonu enflasyon hedefinize yüzde üç sadece etki ediyor deniyor. E, otuz yerine otuz beş, otuz beş yerine kırk, arada yani yüzde on fark ediyorsa sene sonu enflasyon yıllıkta yüzde bir sadece fark ediyor. Aradaki fark yani yüzde onun, yüzde on fazla zammın yıl sonu enflasyon karşılığı yüzde bir civarında, merkezin çalışması bu. Hadi diyelim çalışma yanlış, üç katı diyelim etki. Hani yüzde iki üç bahsettiğimiz farklar bunlar. yüzde iki üçlük fark bir ayın işte gıda enflasyon sürprizi olabilir. Ne bileyim işte akaryakıt fiyatlarına veya enerji fiyatlarına yapılan zammın veya diğer bir takım mutuat vergilerin veya işte yönetilen, yönlendirilen zam farkları olabilir. Yani başka yerlerden törpülenebilecek farklar bunlar. Yani çok fazla böyle asgari ücret e, odaklı ilerlemeye bence gerek yok. Ha çok önemsiz mi? Hayır tabii ki. Emek yoğun sektörler için tabii ki önemli. E, yani asgari ücret önemsiz bir kıstas demiyorum. Ama onun çözümü orada bence geçmiyor. Orada bir takım diğer mali teşviklerle veya emek yoğun olup asgari ücret artışına fazla etkilenecek ve istihdama katkısı yüksek olan sektörleri farklı alanlarda destekleyerek, yani hem çalışanın hakkının yenmeyeceği hem üreticinin mağdur edilmeyeceği, toplamda da gelir adaletini ve toplumsal dengeyi destekleyecek bir metot orada güdülebilir. Yani böyle salt asgari ücret fetişiyle ilerlemeyi ben çok doğru bulmuyorum ama e, izlememiz gerekiyor şeyde. Yani neticede e, bu sene beklentinin altında kalacak gibi duruyor asgari ücret zammı.
Evren, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için. Çok teknik sorular sormadım çünkü içinden geçtiğimiz ay biraz daha e, makro çerçeve, e, gelir odaklı bunların sorgulandığı bir dönem. O yüzden çok teşekkür ediyorum kapsamlı yorumların için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Evet, kısa bir araya gideceğiz. Aranın arkasından enflasyonu konuşmaya devam edeceğiz ama sadece enflasyon değil. Bundan sonra kredi büyümeleri ne olacak? Parasal aktarım mekanizması doğru çalışıyor mu? Finansal koşullar sıkı mı? Tüm bunları Ferhat Yükseltürk'le konuşacağız ama önce bir ara.